Merhaba arkadaşlar. Bugün size Ömer Seyfettin'in Kaşağı hikayesini anlatacağım. Ömer ve Hasan iki kardeştirler. Yazarın yani Ömer'in küçük bir çocuk olduğu dönemde ailesiyle bir çiftlikte yaşarlar. Ömer atları ve atlarla oynamasını çok sever. Hatta kaşağıyla onları taramak ister. Fakat Dadaru yani atlardan sorumlu kişi Ömer'e izin vermez. Çünkü Ömer'in boyu atlara yetişmiyordur. Bir gün evdekiler ortalıkta yokken Ömer annesinin İstanbul'dan aldığı kaşağıyla atları taramaya başlar. Kaşağı daha hiç kullanılmamış olduğu için atların canını yakar. Ömer sinirlenerek kaşağının uçlarını duvara sürterek köreltir. Atların yanına tekrar döner fakat kaşağının dişleri daha kötü olmuştur. Ömer daha da sinirlenerek kaşağıyı bir kenara fırlatır. Akşam babası bu değerli kaşağıyı görür ve ev halkını toplayarak bunu sorar. Kimse bir şey demeyince Ömer suçu kardeşi Hasan'ın üstüne atar. Hasan yapmadığını söylese de babası korktuğu için yalan söylediğini zanneder. Babası Hasan'a ağır cezalar verir. Zavallı Hasan üzüntüden kuşpalazı hastalığına yakalanır. Kardeşi bu durum sırasında vicdan azabı çeker ve kardeşiyle helalleşmek ister. Fakat bunu sürekli erteler. Fakat bir sabah uyandıklarında Hasan'ı ölmüş olarak görürler. Bu durum aslında Ömer'i de üzmüştür. Bu hikayeyi değiştirebilme şansım olsaydı da Hasan'ın ölmemesini, gerçeklerin bir gün ortaya çıkmasını isterdim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.